Nükleer enerji günümüzde atomların parçalanmasından elde edilen enerjiyi yakalayan füzyondan geliyor. Ancak atomlar parçalanırken zararlı olabilecek radyoaktif yan ürünler de saçıyor. Bu atomların güneşin içinde olduğu gibi çarpışarak helyuma dönüşmesi sonucu zararlı materyal ortaya çıkmıyor ve bu süreçte bol miktarda temiz enerji üretilebiliyor.
Fusion really is
Füzyon gerçekten insanlığın gelişmesinde bir sonraki adım. Yakıt bol, güvenli, karbonsuz ve yeryüzündeki enerji kaynaklarının kısıtlamalarından bizi kurtarabilir.
Füzyon enerjisi günümüzde ticari olarak kullanılabilir durumda değil çünkü atomları kaynaştırmak onları parçalamaktan daha zor. Bunun sebeplerinden biri kontrollü bir ortamda bu tepkimeyi üretmek için aşırı miktarda enerji ve ısıya gerek olması. Levitt, Zap Energy'nin yaklaşımının negatif yüklü elektronlar ya da pozitif yüklü iyonlar olmadan iyonize atomlardan oluşan gaz plazması içinden kuvvetli bir akımla geçtiğini anlatıyor.
You can think of it as like a
Bunu bir yıldırım gibi düşünebilirsiniz. Kendi manyetik alanını yaratıyor ve kendi manyetik alanı da kendi sınırını belirliyor ve füzyon koşullarında onu ısıtıyor.
Zap Energy kaydettiği ilerleme sayesinde ABD Enerji Bakanlığı'nın 8 ödeneğinden birine hak kazandı. Enerji Bakanlığı Füzyon Koordinatörü Scott Husu, bu bütçenin bir kısmının füzyon teknolojilerini test etmek üzere pilot plan oluşturmak için kullanılacağını söylüyor.
Füzyon geliştirmeye yönelik bu büyük ilgiyi avantaj olarak kullanmanın yollarını bulmak ve takvimi biraz daraltmaya çalışmak istiyoruz. Bir dönüm noktasındayız. Yani eğer teknolojiye, mühendislik ve materyal gereksinimlerine odaklanırsak hızlandırmanın mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu aşamada zamandan ziyade irade ve yatırım meselesi olabilir.
Füzyonun ticari olarak kullanılması kapasitesine ilişkin gelecek vadeden teoriler henüz atılım düzeyinde teknolojilerle sonuçlanmadı. Ne ZAP ne de ABD Enerji Bakanlığı'nın tüketicilerin evlerinde kaynaştırılmış atomların enerjisini ne zaman kullanabileceklerine ilişkin bir tahmini var. Ancak Enerji Bakanlığı Gelişmiş Araştırma Projeleri Dairesi'nden Enerji Programı Direktörü Ahmet Diallo o gün geldiğinde tüm bekleme ve çabaya değeceğini söylüyor.
Füzyon enerjisine sahip olduğumuz gün enerji konusunda endişelenmek zorunda kalmayacağız. İnsanların bunu bu şekilde anlamasını istiyorum. Bol miktarda enerji var. Yani artık birkaç enerji santraliyle sınırlı olmayacaksınız. Böylece biz de başka sorunları çözmeye çalışabiliriz. O yüzden sabır çok önemli ve insanların bunu önemli bir amaç olarak görmelerini isterim.
Hükümetin sağladığı fonlarla proje geliştiren Füzyon Endüstrisi Derneği adlı ticari grup, yeni kurulan füzyon şirketlerini finanse eden 6 milyar dolardan fazla özel sektör finansmanı olduğunu belirtiyor. Begüm Dönmez Ersöz, VOA Türkçe.